Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem Müslüman kardeşlerimiz, zat hallerinizce malum olduğu şekliyle önümüz kurban. Şimdiden kurban bayramınız mübarek olsun. Keseceğiniz kurbanları Rabbül Alemin Tebareke ve Teala kabul buyursun inşallah. Aziz kardeşlerimiz, Hicret Vakfı bünyemizde bulunan takriben 500 talebemiz sizlerin yapmış olduğu ve yapacağı kurban bağışıyla yıl boyu yemeklerine et ihtiyacını karşılıyoruz. Bu talebelerimize yapmış olduğunuz bağışlar bizim soğuk hava depolarımızda stoklanıp sonrasında yıl içi talebelerimizin ihtiyaca binaen yemeklerinde tüketilmektedir. Sadece Hicret Vakfı bünyesindeki talebelerin değil, bununla beraber civardaki diğer kız medreseleri olsun, erkek medreseleri olsun, bizden talep eden hoca arkadaşların talebelerine de Hicret Vakfımızdan buradan yemek göndermekteyiz. Bu sayı günlük 1500'e kadar çıkmakta. Hicret Vakfı'ndan yemek alan 10 küsür Kur'an kursu bulunmaktadır. Allah Celle Celaluhu sizin yapmış olduğunuz yardımları kabul eylesin. Allah sizden ve bütün sevenlerinizden razı olsun. Şimdiden keseceğiniz kurbanları kabul eylesin. Allah Celle Celaluhu geçmişlerinize rahmet eylesin.